Ee, arkadaşlarla beraberdik baba. Ee, trafikte çok sıkıştı. Onun için geç kaldım.
Bahane hazır. Şu abim bir gelse de sana bir sahip çıksa.
Haftaya kalmaz gelir. Bir özledim ki aslan oğlumu.
Abim izne mi geliyor anne?
Yok canım. Ne izni, temelli geliyor. Almanya'dan kesin dönüş yapıyor. Baksana. Mektubu daha yeni geldi.
Ver anne, ben odamda okurum.
Su ver oradan hanım. Şu densize bak. Sanki abisinin gelişine hiç sevinmedi. Hı.
Olur mu bey? Et tırnaktan ayrılır mı? Bilirsin, hem çok sever hem çok çekinir abisinden.
Hı hı.
Canım kardeşim, bahar çiçeğim benim. Seni ne kadar özledim bilemezsin. Ha, sana ne aldım biliyor musun? Bir gelinlik, en son moda. Benim kardeşim gelinlerin en güzeli olsun istedim. Paris modası ha. Bir gün bembeyaz gelinliğinle yuvamızdan uçup gideceksin. Gözlerinden öperim. Herkese selam.
Bu hanım küçük beyi arıyormuş.
Buyurun.
Merhaba. Engin evde yok mu?
Çıkalı çok oldu.
Onu mutlaka bulmalıyım, çok önemli.
Başın dertte galiba.
Çok kötü durumdayım. Ne olur bana yardım edin. Engin'i bulmalıyım.
Ferit'in üstündeki eve gidiyorum dedi. Biliyor musun?
Evet, biliyorum.
Neler oldu? Anlatmayacak mısın?
Utanıyorum. Çok kötü şeyler oldu.
Bak kardeşim, niye adımlarını dikkatli atmıyorsun? Benim kardeşim makbul biri değildir, vazgeç.
Artık çok geç. Bana sahip oldu. Kirletti.
Sus, ağlama bebeğim. Sana yardım edeceğim. Namusunu temizlemesi için kardeşime baskı yapacağım. Ailem biliyor mu?
Hayır. Yatalak bir babamla hasta bir annem var. Bize abim bakıyor.
O nerede şimdi?
Almanya'dan dönüyor. Yüzüne bakamam abimin. Kendimi öldürürüm.
Gerekirse abinle konuşurum. Sana yardım etmek istiyorum.
Çok iyisiniz. Ama artık bana hiç kimse yardım edemez. Engin'le konuşmalıyım. Allah'a ısmarladık.
Vay vay! Vay kahpe bana ha! Kahpe! En yakın arkadaşımla hem de! Kahpe!
Benim suçum yok, o istedi.
Yalan, vallahi yalan Engin.
Sus! Gebertirim şimdi seni! Hadi kalk, çıplak atarım seni sokağa! Giy şunları hadi! Giy!
Yapma! Bırak, inan bana!
Biz seni karı yapacaktık kendimize ha? Kahpe, pislik karı! Yürü hadi! Yürü!
İnan suçsuzum Engin!
Yürü diyorum sana!
Yalvarırım yapma! Yapma! Ben yalnız seni sevdim Engin! Acı bana, benim de ailem var, yapma!
Sus ulan! Geberteceğim şimdi! Aptal gibi evlenecektim seninle! Defol hadi!
Yapma!
Defol! Kahpe!